<laughs> Kaplumbağa. Evet. Bu sefer çarptı. Fark ettim. Şimdi bakın arkadaşlar. Al. Dur dur arkadaşlar bekleyin. Lan bu ne? Dur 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 dur. Ama ayaklar gide gide. Bekleyin arkadaşlar. Oha. Anne sanki şey oldu. Bunlar bunu hızlı atınca şöyle gidiyorlar ya parça parça. Şöyle gidiyorlar sanki. Koşa koş ama. Arkadaşlar bakın.
Can çok beğendi.
Öbüründen bile daha güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Anne yapabildik he.
Evet, güzel oldu bu sefer, değil mi?
Evet.
Bu ayakların çizimi de Can'ın ayakları.
Evet. Aynı boy değil mi? Değil mi? Aynı boy.
Evet, aynı boy.
Bakın. Oha! Şey yapıyorlar.